Let's start again.
Furkan Gaming kanalına merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle bir yeni Minecraft EggWars videosuyla daha karşınızdayız. Ee, bugün sizlerle <clears throat> Minecraft Egg Wars'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bayağıdır yani her gün iki üç video atıyorum. Ee, gördüğünüz gibi zaten. Ee, yani genellikle hep Minecraft videoları çekerim. Ee, dal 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 bizim küçük oldu da dal. Ben alayım şunu. Da şöyle kılıç alayım bir ayrıma. Dalalım hemen diyeceğim de. Adama bak. <laughs> Yola sardı salak. Galiba demirler buradan çıkıyor, evet. Ay, demirler de ilk saat çıkmıyor zaten. E, bu arada bazı arkadaşlardan şikayet aldım. Videolar e, ben de buna son vermek istedim arkadaşlar. E, yani artık videolar daha kaliteli, daha iyi, daha görüntülü olacak. E, yani daha güzel, daha daha keyifli izleyeceksiniz artık videolarımızı. E, gelmiyor, tamam. Size ver amına koyayım. Bize de ver, bize de. Hemen şöyle alalım. Tamam, şöyle hemen bakalım ne var ne var. Ne alacaktık? dört bronza şundan. E, üç, iki, dört. Biz ne alacaktık be, unuttum. Ha, bunları. Hemen şöyle. Hele git kanka git. Ben de şu şunlara saldırayım. Şu altınlara falan vesaire. Evet. Geber amına koydum ben eşek.
Oy öldüm. Abrasandago, Bejo Jambando, Rastagando, Rastagando. Öldük amına koyayım, öldük. Öldük. Böyle şans mı olur be abi? O kadar on tane oldu ben dizdim be. Bizim yumurta nerede kardeşim? Hemen onu saklayalım. Şu bronzlardan end taşı almamız lazım. Hemen nerede onlar, o taşlar? Basınç plakası var mı diye bir bakalım. Çünkü tuzak yapmayı düşünüyorum. Ee, bakalım. Şans bloğu. Onu aynı. Aha, birileri elendi. Biz elenmedik diyelim. Ee, hemen şöyle alıyorum. Arkadaşlar. Aldık. Tamam. Şimdi hemen üç kılıç, üçlük, bir de zırh alalım. Tamam, hemen böyle yapıyoruz. Hemen birazcık da blok. Neyse biz böyle iyi yaptık. Ve alıyoruz. Ee, bizim Kerditen'in onları şey yaptı. Onların baseleri kırdı. Ee, hemen koş koş koş. Anam düşeceğim. Rezalet be. Anam bizimkini kırması lazım. Ananı koş koş koş. Ben ne yapıyorum be arkadaşım ya? Kimse gelmiyor. E, şu an adam geliyor galiba. Yok. Yolu kırıyor eşek. E, düşürsek onu iyi olur. E, hemen şöyle kapatıyorum bu tarafı. Hmm, tamam. Burada tamam zaten. E, hemen şöyle hemen şöyle hemen bakalım geliyor mu? Kesme yok. Kesme. Ben şöyle kapatıyorum arkadaşlar. E, bu arada e, beni yani yani beni bazı videolarımı paylaşan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, bayılıyorum yani. Videolarımı paylaşıyorsunuz, bayılıyorum. Ee, seviniyorum, hoşuma gidiyor. Ee, yani her insanın bir hayalidir zaten bir YouTuber olmak. Ee, ama zor, bayağı bir can, can çekici olay. Hemen şöyle hemen kıralım. Ne kırması yerleştirelim. Birileri mi geldi lan? Ula. Oo.
Korkuyorum be abi, korkuyorum, yapmayın bana ya. Hemen şöyle en iyi üçlükleri de alıyorum. Git. Ya sen gel. Evet, şimdi biz ne yapacağız? Ortaya. Sakın abi yapma. Sakın yapma. Hemen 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 alalım. Hemen şuradan bir beş tane golden apple. Hemen hemen aç abi, aç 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 aç. Gel gel sen hemen şöyle. Seni alayım. Bir tane yiyeyim diyorum. Evet. Bir şey olmaz. Mal Furkan Gaming ne yaptın? He, adamlar seni yine ya yapmayacaktım ya. Mallık yaptım ya. Yaptım işte bir ara. Bizim adam yakıyor. Sadece o mavi babalar kaldı da. Amınıza koduklarım, geliyorum şimdi, durun. Ok kimi alayım, ok kimi, ok kimi, ok kimi. E bu arada videolar daha az, daha şey olabilir. Daha H D olabilir, daha H D, daha H D. H D kaliteli futbol seyret. Evet. Bir golden alacağız. Evet. E, az önce istediğimiz bir şey var. Şans bloğu. Evet.
Ve kestim sayılmaz. Hadi be Gigi. Hadi. Hadi. Geber amına koydum. Seni la. Ben bunu e öldürmüş mü? Al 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 al. Hemen arkadaşlar. Hemen hemen. Hemen arkadaşlar. on tane golümüz var. Hemen kendimize ne yapacağız? Hemen bir gol da şundan aldım. Tamam, buraya koysak yetiyor zaten, bir şey olmaz. Ee, Ender yediğimiz hasarlar arkadaşlar. Amına Spikerumda. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Ee, hemen şuradaki demirleri alıyorum. yirmi tane zaten sorun çıkmaz. O bizim adam pro la. Lan bizim adam oynuyor Allah'ıma. Hacker mı lan? Hacker galiba, hacker. Hemen şuradan kazmamızı da alıyoruz. Sen iki, sen bir. Evet arkadaşlar, oyunumuzu kazandık. Evet, şimdi oyunumuzu kazandık arkadaşlar. Evet, ucum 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 ucum. Kazandık G G arkadaşlar. Ee, yani kolay bir oyun oldu bu. Yani fazla zor değildi. Yani e, kolay bir oyun yaptık. E, adamlar falan böyle şeydi, e, bilinmezdi ama e, yani aldık. Bir adam kaldı ama o nerede? Onu şu anlık araştırıyoruz. E, bulamadık.
Kardeşim oyun bitti. Sen ne yapıyorsun burada? Aha aha aha. Aha amına kodumun çocuğu. Aha. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Ananı siktim seni. Ananı siktim, gel buraya. E kardeşim elbet yolun sonu gelecek. Evet gelecek. Hadi hızlı hızlı ol hızlı. Hadi al onu, al onu, al onu, al onu, helal. Fuck diyoruz, fuck diyoruz. G G arkadaşlar. E, yani, yani fazladır zaten. E, arkadaşı tanımıyorum. E, Türk. Sanırım Türk. Evet Türk. E, yani arkadaş da Türk çıktı. İyi oldu. E, tamam dedim. Tamam dedi. Bence e, bu bölüm biraz kötü oldu. Ama yine de atacağım. E, şu anlık video on üç dakika yirmi yedi saniye. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz. E, yani siz like attıkça, beğendikçe e, ben serinin devamını getireceğim. E, iyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yanındaki arkadaş pro, e, onu onunla takımdım az önce. İyi yayınlar, iyi günler, abone olmayı unutmayın.